Yani arkadaş pes. Pes yani. Şuraya bak ya. Ya bu şehirde inanılır gibi değil ama şuraya bak ya. Ya arkadaş bir metrelik bir saç bulamıyor musunuz ya? Bir metreye bir metre 2 milimlik bir saç bulsanız. Ha?
Ne yapacaksın?
O ne bir oraya
Kaç saattir duruyor ya. Bir yukarı kapağı geliyor takmıyorlar abi. Çarşının göbeği.
bu, evet, çarşının göbeği ve
Döver.
ha? Beni döver, evet.
Bizi döver sizi.
Hı hı, döver. Ama yani ne yapalım?
Oğlum adama kornerden nasıl sana işte hani buradan gol yiyor.
Yani gerçekten arkadaş bu olacak şey değil ya.
Bizim resmimizi çekti şeyde. Bizim resmimizi çek gel.
Olur, ben fotoğrafçıyım zaten.
Gel gel. Erdoğan abi. Nereye gitti lan Erdoğan Kenar?
Evet şu iş yanlış.
1 liranız yok mu ya?
Erdoğan Kenar nereye gitti la?
Abi şu iş yanlış.
Gazanfer abi buna ne diyorsun? Bu sanat eseri gibi nedir?
Ben bakayım dedim, adam nereye kayboldu?
Kırıldı mı bu abi?
Ha?
Kırıldı mı?
Öyle duruyor da ben de
La Erdoğan Kenar nereye kayboldu? Düştü mü la aşağı?
Yanlış abi.
nereye? Boklu Dere'ye doğru. Heh.
Düşen olur düşen. La hangi yere gitti?
Kimse düşmez. Allah'ın izniyle sen merak etme. Ya arkadaş gerçekten olacak iş değil. Yani şurada sanayiden bir demirlerden birebir 2 milimlik bir saç alsanız kaç para yapar ki? Yılmaz, boklu dereliler her yerden çıkıyor, evet. Şimdi bakın bir komedi var. Buyurun. Şimdi komediye bakın.
Evet. Yani bunu anlamakta gerçekten zorluk çekiyoruz ya.
Bunu birbirine niye bırakıyorsun? Nasıl bu?
Yani akıl alır değil ama
Nasılsın Nevzat abi?
sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
İyi abi. Nasıl gidiyor?
Hiç çekiyor. Sen ne yapıyorsun? Nereye böyle? Ne oldu? Kılık kıyafet devrimi yapmışsın.
Değiştirdik biraz saçı sakalı. Ne yapalım abi? Hep aynı mı dolaşacağız? Bu nasıl bir şey ya?
Bu şey görsel bir durum var ortada.
<laughs> Nasıl ya? Ya ben kaçıyorum, görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Evet, canlı yayını bitirmek durumundayız. Umarız bir terslik çıkmadan kapatılır.